Sevgili öğrenciler, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben matematik hocanız Ragıp Hoca. Matsev Yayınları 7. sınıf soru bankasını çözmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda denklem çözme bölümünün 5. testini çözeceğiz. Diğer testlerin çözümlerine web sitem ragıpşahin.com.tr'den veya YouTube kanalım matragtv'den ulaşabilirsiniz. Hazırsanız ilk soruyla çözümlere başlayalım. Birinci soruda bir denklem var. Olduğuna göre x kaçtır diye soruluyor. Yani denklemin çözümü soruluyor. Dağılma özelliğiyle önce çarpma işlemlerini yapmamız lazım. Burayı çarptığımızda 4 kere x 4x, 4 kere eksi 2 eksi 8 artı artı 3 ile çarpıyoruz bunları. Artı 3 çarpı 5'ten artı 15, artı 3 çarpı eksi 2x'ten zıt işaretli olduğu için eksi 6x eşittir 10 olacak. Benzer terimleri toplayıp çıkaralım. İşlem neyse onu yapalım. 4x burada var. Eksi 6x de burada. Eksi 2x oldu. Bilinmeyenlerin toplamı eksi 2x. Peki bilinenler neler var? Eksi 8 ile artı 15. Bunların toplamı da artı 7 eşittir 10 oldu. Artı 7'yi diğer tarafa eksi olarak attık. Eksi 2x eşittir 10 eksi 7'den eksi 2x eşittir 3 oldu. Biz x'i aradığımız için x'in önündeki eksi 2 çarpanına bölmemiz lazım. Her iki tarafı eksi 2 ile sadeleştirdik. X eşittir 3 bölü eksi 2 yani eksi 3 bölü 2 oldu. Cevabımız C şıkkı. İkinci soruyla devam ediyoruz. İki tane denklem var burada. A ve B değerleri için A artı B ifadesinin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. İki denklemi çözüp bulduğumuz sonuçları toplayacağız. Birinci denklemden başlayalım. 4a'yı diğer tarafa eksi olarak atacağız. 4a'yı eksi olarak attık. 4'ü de bu tarafa atacağız. 8a'nın yanına eksi 4a geldi. Bu tarafta ise 8'in yanına eksi 4 gelmiş oldu. 4a eşittir 4 oldu. Her iki tarafı 4'e böldüğümüzde a eşittir 1. A'yı bulduk. Sıra geldi B'yi bulmaya. 3b var sol tarafta. Sağ tarafta ise eksi 3b var. O zaman ne yapıyoruz? Eksi 3b'yi artı 3b'nin yanına gönderiyoruz. 3b artı 3b oldu. Sağ tarafa da bilinenler eksi 12 diğer tarafa artı 12 olarak geçecek. 12 artı 12 oldu. 3b 3b daha 6b eşittir. 12 12 daha 24. Her iki tarafı 6'ya böldüğümüzde b eşittir 4 cevabını da bulmuş olduk. Bize ne soruluyordu? A artı B soruluyordu. A'yı 1 bulduk. B'yi de 4 bulduk. 1 ile 4'ün toplamı da 5 oldu. Cevabımız A şıkkı. Üçüncü soruda bir üçgen, eşkenar üçgen ve bir kare verilmiş. Çevre uzunlukları birbirine eşittir deniyor. Üçgenin tüm kenarları birbirine eşit. O zaman ne yapacağız? Bir kenarı 3 ile çarpacağız. 3 çarpı 6x artı 2.
Buradan dağılma özelliğini kullanırsak 3 kere 6x 18x, 3 kere 2 6, 18x artı 6 oldu üçgenin çevresi. Karenin çevresini de bulalım. Karenin de bütün kenarları birbirine eşit. 4 tane kenar olduğu için bir kenarı 4 ile çarpacağız. 4 çarpı 4x artı 3. Dağılma özelliğini kullanarak yine çarpıyoruz. 4 çarpı 4x 16x. 4 çarpı artı 3 artı 12. Çevreleri birbirine eşit dediği için bu iki cebirsel ifadeyi birbirine eşitlememiz lazım. 18x artı 6 eşittir 16x artı 12 oldu. 16x'i bu tarafa, 6'yı diğer tarafa atalım. 18x artı eksi 16x eşittir 12 artı 6 bu tarafa eksi 6 olarak gelmiş oldu. 18x'ten 16x çıkarsa ne kalıyor? 2x kalıyor. 12'den 6 çıkarsa ne kalıyor? 6 kaldı. Her iki tarafı da 2'ye böldüğümüzde x eşittir 3 oldu. X eşittir 3. Bize ne soruluyor? Birer kenarlarının uzunluğu farkı soruluyor. X yerine 3 yazacağız. 6 çarpı 3, 18, 2 daha 20. Burasının bir kenarı 20 oldu. Karenin bir kenarını da hesaplayalım. X yerine 3 yazdık. 4 çarpı 3, 12, 3 daha 15 oldu. 15 ile 20 arasındaki fark soruluyor aslında bize. Üçgenin bir kenarı 20, karenin bir kenarı 15, birer kenarlar arasındaki fark ise 5. Cevabımız D şıkkı. Hangi sayının 8 katının 4 fazlası? Hangi sayı bilmiyoruz. X 8 katı 8x, 4 fazlası 8x artı 4. Aynı sayının 4 eksiğinin aynı sayı x, 4 eksiği x eksi 4, 4 katına eşittir. İşlem önceliği olması için burayı paranteze alıp çarpı 4 dedik. Eşittir dediği için de araya eşittir'i koyduk. Sağ tarafta bir çarpma işlemi var. Bunu yapacağız. Sol tarafa hiç dokunmuyorum. 8x artı 4 olarak bıraktık. Sağ taraftaki çarpmayı yapalım. 4 çarpı x 4x, 4 çarpı eksi 4 eksi 16 oldu. Denklemimizi çözelim. Bilinmeyenleri sol tarafa alalım. 8x artı 4x sol tarafa eksi 4x olarak geçti. Sağ tarafta eksi 16 vardı. Yanına artı 4 eksi olarak geldi. Eksi 4. O zaman 8x'ten 4x çıkınca ne kalıyor? 4x kaldı. Eksi 16 eksi 4 aynı işaretli olduğu için toplayıp ortak işareti veriyoruz. Eksi 20. Her iki tarafı da 4'e böldüğümüzde x eşittir eksi 5 oluyor. Bizim sayımız eksi 5. Cevabımız da B şıkkı. Beşinci soruda bir problem görüyoruz. Fatma ve Gökhan'ın bugünkü yaşları toplamı 27'dir. Gökhan'ın şimdiki yaşının 2 katı. O zaman şöyle diyeceğiz. Gökhan'ın yaşı x olsun. Toplamları 27 olabilmesi için Fatma'nın yaşını bulmak için de 27'den x'i çıkarmam lazım. Fatma'nın yaşı da 27 eksi x olur.
Devam edelim. Gökhan'ın şimdiki yaşının 2 katı yani 2x eşittir Fatma'nın 9 yıl sonraki yaşına eşit. Fatma şu anda 27 eksi x yaşında. 9 yıl sonra yaşı 9 artmış olacak. Artı 9 dedik. Bu denklemi çözdüğümüzde Gökhan'ın yaşını bulmuş olacağız. Çünkü Gökhan'a x demiştik biz. Eksi x'i bu tarafa artı olarak atalım. 2x artı x eşittir. Sağ tarafta da 27 artı 9 kalmış oldu. 2x x daha 3x yapıyor. 27 9 daha 36. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde x eşittir 12 oldu. Gökhan'ın yaşını 12 olarak bulduk. Gökhan'ın yaşı 12. 27'den 12'yi çıkartarak da Fatma'nın yaşını bulabiliriz. Fatma da kaç yaşında? 15 yaşında. Şimdi bunlara göre şıkları değerlendirelim. A şıkkında diyor ki Gökhan'ın yaşı Fatma'nın yaşından fazladır. Gökhan'ın yaşını biz 12 bulduk. Fatma'nın yaşını 15 bulduk. Dolayısıyla Gökhan'ın yaşı Fatma'nın yaşından fazla değil, az olacak. Bu ifade yanlış. Gökhan ve Fatma'nın yaşları farkı 3'tür. Evet, 15'ten 12 çıktığında 3 kalıyor. Bu doğru. Gökhan 15 yaşındadır. Yanlış. Gökhan'ı biz 12 bulduk. 10 yıl sonra yaşları toplamı 37 olur. Hayır, şu anda toplamları 27. Her ikisi de 10 yıl büyüyecek. Gökhan 12 yaşındaydı. 10 yıl sonra 22 olur. Fatma 15 yaşında. 10 yıl sonra 25 yaşında olur. Toplamları da 47 olur. Bu ifade de yanlış. Cevabımız B şıkkı. Altıncı soru yine bir problem tarzında. Mağazasında pantolon, gömlek ve ceket satan Yasemin Hanım'a arkadaşının sorduğu soru ve Yasemin Hanım'ın verdiği cevap şu şekildedir. Mağazada kaç tane pantolon var Yasemin diye soruluyor. Yasemin Hanım da şu cevabı veriyor. Gömleklerden 40 fazla, ceketlerden de 10 az pantolon bulunmaktadır. O zaman biz bunları şöyle yazalım. Pantolon X olsun. Ceketlerden 40, gömleklerden 40 fazla diyor. Gömleklerden 40 fazlaysa eğer pantolonlar, demek ki gömlekler pantolondan 40 eksik olacak. X eksi 40 dedik gömleklere. Ceketlerdense 10 az diyor. Demek ki ceketler de pantolonlardan 10 fazla olmalı. X artı 10 da burası. Toplamda 165 ürün olduğuna göre bunların toplamı 165 olacak. Tabi bilinmeyenler kendi arasında, bilinenler kendi arasında toplanıyor. 1x, 2x ve 3x. 3x eksi 40 artı 10 eksi 30 eder. Zıt işaretli olduğu için çıkartıp büyük olanın işaretini verdik. Eşittir 165 diyoruz. Eksi 30'u diğer tarafa artı olarak atarsak 3x eşittir 165 artı 30'dan 3x eşittir 195 oluyor. Her iki tarafı da 3'e böldüğümüzde X eşittir 65 oluyor. Yani pantolon sayısı 65. Bize ne soruluyor? Kaç pantolon vardır diye soruluyor. 65 tane pantolon vardır. Cevabımız A şıkkı. 7. soru. Asım Bey bahçesinin bir kenarına fidan dikecektir. Fidanlar ikişer metre aralıklarla dikildiğinde köşeye 1 metre kalırken üçer metre aralıklarla dikildiğinde 2 fidan artmaktadır deniyor. Fidan sayısına biz x dersek, fidan sayısı x olursa ikişer metre aralıklarla dikildiğinde 2x kadar mesafe oluşur toplam. 1 metre kalıyor köşeye, artı 1 eklediğimizde de 2x artı 1 bu bahçenin bir kenarı demektir. Eğer üçer metre aralıklarla dikilirse 2 fidan artmaktadır diyor. 2 fidan artıyorsa fidanların hepsini dikemiyoruz demektir. X tane fidandan 2 tane eksik, yani x eksi 2 tane dikiyoruz. Üçer metre aralıklarla diktiğimiz için çarpı 3 dediğimizde de yine bahçenin bir kenarını vermiş olacak. İkisi de bahçenin bir kenarını verdiği için bu ifadeler birbirine eşit olmalı. Şurayı çarparak yazalım. 3x eksi 6 oldu bir kenarı ve ayrıca 2x artı 1'e de eşit. O zaman 2x'i sol tarafa eksi olarak, eksi 6'yı da diğer tarafa artı 6 olarak atalım. 3x eksi 2x eşittir 1 artı 6'dan 3x'ten 2x çıktı, x kaldı. 1 artı 6 7 oldu. Fidan sayısıydı x, yani 7 tane fidan var. Bakın cevaplarda 7 de konulmuş ama cevap bu değil. Çünkü bu kenarın uzunluğu kaç metredir deniyor. Bu kenarın uzunluğunu 2x artı 1 ile bulabiliriz. X yerine 2 yazalım. 2 çarpı 7 artı 1 olur. 2 kere 7 14, 1 daha 15. Cevabımız D şıkkı. 8. sorudayız. Sorumuz şöyle. Bir toplu taşıma aracında yetişkin bileti 6 lira, öğrenci bileti 4 liradır. Bu araçtaki biletli öğrenci sayısı biletli yetişkin sayısının 3 katından 3 eksiktir. O zaman biletli yetişkin sayısına x diyoruz. Biletli öğrenci sayısı 3 katından dediği için 3x, 3 eksiktir dediği için de eksi 3 oluyor. Bu yolculardan alınan bilet ücretlerinin toplamı 204 liradır. O zaman hemen denklemimizi yapalım. X tane yetişkin var. Yetişkin bileti 6 liraydı. 6 çarpı x kadar ücret alınmış olur. Öğrenci bileti 4 liraydı. 4 ile öğrenci bileti sayısını çarpacağız. Kaç tane öğrenci bileti var? 3x eksi 3. Bunların toplam değeri 204 lira olacak. Denklemi dağılma özelliğiyle çarpma işlemini yaparak çözeceğiz. 4 çarpı 3x 12x, 4 çarpı eksi 3 eksi 12. Ve en başta da ne vardı? 6x. Bunların toplamı 204 olacak.
Burada 6x ile 12x'i toplayıp 18x yazarken eksi 12'yi de diğer tarafa artı olarak atalım. 204 artı 12 olsun. O zaman 18x eşittir ne olacak? 204 ile 12'nin toplamı 216 olacak. Her iki tarafı 18'e böldüğümüzde 21'de 18 bir defa 3 artıyor. 36'da 18'de 2 defa. X eşittir 12 bulduk. Yani yetişkin sayısı 12. Bize ne soruluyor? Öğrenci soruluyor. Öğrenciler 3x eksi 3'tü. X yerine 3 yazalım. Pardon 12 yazalım. 3 çarpı 12 36. Eksi 3'ten de 33 tane öğrenci olduğunu buluruz. Cevabımız C şıkkı. 9. soruda yine bir problem var. Bir kamyonun kasasında birbiriyle eş kütleli 250 tane bakır kasa bulunmaktadır. Boş kütlesi 25 ton olan bu kamyon kasalarla birlikte tartıldığında 32,50 ton gelmektedir. Buna göre bu kamyonun kasasındaki her bir kasanın kütlesi kaç kilogramdır denmiş. Kilogram dendiği için her şeyi kilograma çevireceğiz. 1 kilogramın 1 tonun 1 kilogram olduğu söyleniyor. 25 ton dediğimiz o zaman 25.000 kilogram olur. 32,50 ton dediğimizde 32.500 kilogram olur. Denklemi şu şekilde kuracağız. 25.000 kilogram zaten boş ağırlığı. 250 tane bakır kasa var. Her birine x dersek artı 250x olur. Ve bunların toplamı 32.500'e eşit olacak. Ne yapıyoruz? 25.000'i diğer tarafa eksi olarak atıyoruz ve 250x eşittir 32.500 eksi 25.000 oluyor. Sağ taraftaki çıkarma işlemini yaparsak 250x eşittir 32.500'den 25.000 çıkardığımızda 20.500 kalıyor. Her iki tarafı da 250'ye böldüğümüzde x eşittir 30 bulunuyor. Yani her bir kasanın kütlesi 30 kilogramdır. Cevabımız B şıkkı. 10. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdaki çarpma tablosunda 1 numaralı kutuya yazılması gereken sayı 3 numaralı kutuya yazılması gereken sayıdan 18 fazladır. Buna göre 2 numaralı kutuya yazılması gereken sayı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. 1, 2, 3 numaralara hangi cebirsel ifadeler yazılacak? Önce bunları bulacağız. Sonra şu ifadeyle denklemimizi kuracağız. 2x eksi 3'ü kaçla çarparsak 12x eksi 18 olur. 2x'in 6 katı alınmış. Demek ki 6 ile çarpmamız gerekiyor. Buraya 6 yazdık. Eksi 3'ü de 6 ile çarpınca eksi 18 oluyor zaten. O zaman 1 numarayı bulabiliriz. 1 numaraya 6 ile x artı 6'nın çarpımını yazacağız.
Dağılma özelliğiyle çarparsak burası 6x artı 36 oluyor 1 numara. 2 numaraya geldik. 2 numarada 4 ile 2x eksi 3'ün çarpımı var. 4 çarpı 2x eksi 3. Yine dağılma özelliğiyle çarpıyoruz. Burası da 8x eksi 12 oluyor. Ve 3 numaraya geldik. 3 numarada 4 ile x artı 6'nın çarpımı var. 4 çarpı x artı 6. Yine dağılma özelliğiyle çarparsak 4x artı 24 oluyor. Şimdi gelelim şuradaki ifadeye. 1 numaralı kutuda yazan cebirsel ifade nedir? 6x artı 36. 3 numaralı yerde yazan 3 numara 4x artı 24. Kaç fazladır demişti? 18 fazladır. O zaman artı 18'i yanına yerleştirdik ve eşittir'i koyduk. Denklemimiz hazır. 4x'i sol tarafa eksi olarak attık. 6x eksi 4x oldu. Sağ tarafta 24 ile 18'in toplamı yani 42 vardı. Yanına eksi 36 geldi. Eksi 36. 6x eksi 4x 2x yapar. 42 eksi 36 ise 6. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 3 olarak bulundu. X'i bulduktan sonra 2 numaralı kutuya yazılması gereken ifade soruluyor. 2 numara neydi? Şu. X yerine 3 yazıyorum. 8 çarpı 3 eksi 12 oldu. Ters yazdık. 12 oldu. 8 kere 3 24. 24'ten de 12'yi çıkartırsak cevabımız 12 oluyor. Yani A şıkkı. 11. ve son sorudayız. Caner aynı fiyata sahip tepsilerden 24 tane alarak KDV dahil 420 TL ödemiştir. Bu tepsiler için ödenen KDV ücreti 72 TL olduğuna göre bir tepsinin KDV'siz fiyatı nedir? Bir tepsinin KDV'siz fiyatına X diyoruz. Kaç tane aldı? 24 tane aldı. O zaman 24x KDV'siz fiyat olacak. KDV ücreti olarak 72 TL ödenmiş. Artı 72 eşittir diyoruz. Toplamda KDV dahil 420 TL eşittir 420 dedik. Denklemi çözmek için artı 72'yi diğer tarafa eksi olarak atıyoruz. 24x eşittir 420 eksi 72 oluyor. 24x eşittir 10'dan 2 çıktı 8. Burada 1 kaldı. 11'den 7 çıktı 4. Burada da 3 kaldı. 3'ü aşağıya indirdik. Her iki tarafı 24'e bölersek 34'ün içinde 24 kaç defa var? 1 defa var. 34'ten 24 çıktı 10. Yanına da 8'i indirdik. 108'de 24 kaç defa var? 4 defa var. 96. 108'den 96 çıkınca 12 kalıyor. Kalanlı bölme yapamayız. Dolayısıyla buraya bir virgül atıp 12'nin yanına 0 atarsak 120. 120'yi de 24'e böldüğümüzde 5 oluyor. 14,5 TL KDV'siz fiyatıdır. Cevabımız B şıkkı. Bu soruyla videoyu tamamlıyoruz. Hepinize iyi çalışmalar ve başarılar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.